Heh, evet, evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rainbow oynuyoruz. Yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu ben Ahmet.
Ben de Serhat.
Bugün Serhat'la Rainbow e, parkur oynayacağız arkadaşlar. Böyle başlayalım. Bu arada Serhat şeyini almış. Alayım.
Hadi ben ben birinciden başlıyorum, sen ikinciden. Hadi.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz şöyle. Ben M C P'den girdim bu arada. Dur Serhat bir gelsene.
Hı.
Dur ben sana altın elma açacağım.
Oğlum bir şeye yaramaz ki.
Hadi ben koştum. <laughs> Tamam hadi.
Hadi. Ben başladım.
üç, iki, bir başla. Lan.
Lan öldüm la.
Dur ben ya da şu ayarları değiştireceğim. O, o şeyi değiştireceğim arkadaşlar şöyle. A, nerede lan? Heh. Sonra zor oluyor.
Ondan sonra korku haritası.
Evet. Arkadaşlar bu, bu videodan sonra korku haritası çekeceğiz. Hop. Ee, Serhat ben başladım. Çok güzel de başladım.
Ben de.
Oğlum ben çok güzel başladım. Serhat öldü arkadaşlar.
Ben öldüm.
Oğlum ben çok güzel gidiyorum.
Ben parkurda bok gibiyim.
Hoppala uçtum.
Ya Yasin!
Tamam tamam kapatacağım sonra, yemin ediyorum. Dur şuraya spawn point çekeceğim. Işından doğma noktasına ya. Tamam.
Oğlum ben bok gibi oynuyorum.
Oğlum. Oğlum nereye?
Aa!
Spawn point çektim ya, sen de burada doğdun.
Tamam.
Dur Serhat. Bir dakika şunu gündüz yapacağım. Oyun zaman öğlen he. Tamam bir dakika uçmayı kapatacağım. Ee, uçma uçma.
Spawn point'i de kapat şunu şeyi.
Oğlum spawn point. O.
Oğlum ben ölüp ölüp duruyorum.
Burada benim yanımda doğuyor mal. Tamam uçma kapalı.
Tamam.
Bir dakika buton sizeyi de şey yapayım çünkü.
Tamam ben kendi yerim. Lan! Allah'ım ya Rabbim ya. Ya. Vurma!
Tamam tamam vurmayacağım. Allah! Benim yanımda doğdun. Bak buraya spawn point çektim iyi oldu.
Ben ya kendi yerime atayım. Aman.
Serhat buraya burada buraya konuş. Evet arkadaşlar şöyle. Oh.
Uf, uf, uf çok fena atladım.
Öldüm.
Of ben de.
Öldüm.
Zombi var lan altımızda.
Onun onun ne zombisi?
Evet altımızda zombi var.
Hani?
Oha. Ya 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 bak öldü.
Dur Serhat önümden çekil. Oğlum sen oraya geçen ya işte. Benim yanımda doğacağım. Bak. Oğlum çekil, göremiyorum hiçbir şey. Evet arkadaşlar şöyle. Hop. Hop. Allah kahretmesin.
Kaç kere öldük la biz.
Evet. Kaç kere öldük Serhat'ın dediği gibi.
Ben ikinci levele geçtim kardeşim.
Hop. Dur tabelayı dur oğlum buraya spawn point çekeyim.
Spawn point.
Işınlan ışınlan doğma noktasına doğum. Heh, tam burada doğacağız.
Tamam.
Hop.
Başladım. Öldüm.
Benim yanımda doğacağım.
Ya oğlum ben spawn point çekmeyi bilmiyorum.
Bak. Spawn point M C P Master'dan oldu. Benim dünyam olduğu için.
Dur ben M C P Master açıp geliyorum arkadaşlar.
Serhat. Ya Serhat çıkma.
M C P Master açtım.
Dur dur çıkmasana bir Serhat. Bir dakika bir çıkma. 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 Çıkma.
Hile yapıyor arkadaşlar. Hile yapıyor.
Oğlum sen öldün. Oyundan çıktın, hala buradaydın. Evet arkadaşlar bekliyoruz Serhat'ın şey yapmasına, M C P'den girmesine. Serhat spawn point çekeyim.
Girdim. Şimdi sen hile yaptığın için ben de hile yapıyorum. Gel bak.
E, evet arkadaşlar <laughs> Serhat ben hile yapıyorum diye Serhat da hile yapacak.
Oğlum hile yapma.
Tamam Serhat gir. Dur bir daha çık gir Serhat. Heh Ahmet oyunu.
Geldim.
Dur giriyorum. Buldum.
Hop hop hop. Ben de spawn point çekebilirim. Hadi oğlum hileyi bırak.
Dur.
Heh.
Sen girdin mi M C P'de? M C P'ye gir. Gir oraya.
Ya oğlum bir elleme. Ben bir şey spawn şeyi çekeyim.
Spawn çekemezsin, benim dünyam. Bak.
Ya oğlum ya.
Benim dünyam olduğu için.
Seviyem bu olsun da ölmeyeyim.
Olmadı. Devam ediyoruz. Level ikiden.
Ne oldu la?
<laughs> Benim yanımdan doğru. Hadi geç karşıya atla. Uçabilirsin. Oyuna gir. Fly'ı açık tut. Tut. Serhat'ı diyorum arkadaşlar.
Tamam uçma yazıyor bende zaten.
Evet uçma. Serhat neredesin?
Buradayım.
Oğlum dur. Oğlum çok canım gitti.
Ne oldu? <gasps> Onun dur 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 orada uçacağım arkadaşlar çünkü orada doğmak için.
Benim yanımda doğacağım. Benim yanımda doğdun. Neredesin?
Buradayım.
Oğlum dur ben de oradan başlayayım. Arkadaşlar çok garip bir harita olduğu için
Level üçe geldim. Sen ne diyorsun? Şu uçmayı kapatayım.
ben kapattım.
Oğlum level üç çok zor.
Oha! Dur Serhat, anladım ben bu olayı. Merdivenden tırmanacağım Serhat.
Evet de ben merdivenden nasıl tırmanacağımızı bilmiyorum. Ha, ölürüz burada yüz kere. Tamam mı?
Serhat şarjım bitiyor arkadaşlar. O yüzden on beş kaldı.
Ben ben doldurabilirim. Yaptım, yaptım. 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 Hileci, hileci pislik.
Hileci. Vurayım mı? Ya!
Vurayım mı dediğin için?
Evet. Serhat aşağı düştüm abi.
Evet arkadaşlar, ses geliyor, kusura bakmayın. Oğlum öğlen yapalım. Dur. Oyun.
Sesini kısın.
Oğlum ileride creeper var.
Honey.
O bak.
Dur bekle, geliyor. Bu ne la? Var mı? Aa, nerede? Aa! Ne diyorsun?
Serhat dur şimdi.
Oğlum buzlular kolay gibi.
Gel ben buraya spawn point çek. Kim sen? Dur dur. Dur. Ben oraya spawn point çekeceğim, tamam mı?
Tamam.
Oraya spawn point çakacağım. Sen benim buramda doğacaksın. Dur.
Sen ne diyorsun? Ben level dörde geçeyim derken
Şundan. Tamam sen şimdi öl. Mersin. Mersin.
ben buzlu yeri geçtim.
Ne?
dördüncü beşinci levele geldim ben. Ruh kumları.
Oğlum. Oğlum bak bu parkur haritası kö- sen iyi diyorsun şey. Arkadaşlar bu arada e, kanalıma hala abone değilsin. Abone olmayı unutmayın. Aşağıda
Benim de kanalım var da bok oldu.
<laughs> Serhat, Serhat. Şimdi
Keloğlan, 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 Keloğlan.
evet şu Serhat neredesin? Oğlum bak Serhat bu kötü, sen bunu kötülüyorsun, hile yapıyorsun.
Hayır oğlum ben burada.
Oğlum dur, altın elma yiyeceğim ben.
Ben burada.
Keloğlan, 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 Keloğlan.
Bir dakika arkadaşlar. Ne items? Kızıltaş, alet, iksir, küp, maden, yiyecek.
Yedinci level lav.
Dur. altmış dört.
Oğlum lav var. Sıçtık.
Serhat lav var olduğunu söylüyor. Dur.
Ben nasıl nasıl kapatıyorum ama o zaman.
Ben yine geldim. Oğlum spawn point çekmemişsin ki sen.
Nerede? Çektim de ölmüştüm. Serhat bu ray yolu nedir? Bak ileride creeper var, git.
Hayır oğlum.
Gel gel gel.
Tamam gidip bakayım. Aa aynen çok güzel yapmış.
Map, arkadaşlar map'in yok. Oha oğlum cam var. Oğlum bak düzgünce map bir oynayalım. Ben bu arada...
Oğlum ben lava geldim.
Neredesin?
Lavdayım.
Hani?
Bak.
Hani? Gördüm gördüm seni. Tamam ben de geliyorum, bekle. Serhat! Ben vurmadım, yeminle ben vurmadım.
Biliyorum. <laughs> Yardım et.
O eyvah ki eyvah Serhatlar.
Onun oldu. Ha.
Neredesin?
Ha gördüm gördüm.
Sen hile yaptın değil mi?
Oğlum tamam güzelce oynayalım. Bak arkadaşlar şimdi gülerler. Sonra benim kanalıma abone oldurtturacağım sana. Bekle. Tamam Serhat sen orada. Bak sen orada kal. Bak Serhat on yedide yirmi canın kalmış. Hadi gel Serhat. Şimdi buradan itibaren devam ediyoruz.
Koşmadım. Koşamadım. Salak gibi öldün değil mi? Abi. Ya Yasin benim sen
O sen ikide bir ölüp duruyorsun.
sen de tek kaldığın yerden devam et, tamam mı?
Oğlum ben inerken şey oluyor. Oh oh tamam olmadı. Şöyle.
Bu ne lan, burada yanık var. Burada bir şey yanıyor.
Oğlum tamam ben devam ediyorum. Sen de gel. Bak uçmaya ama bak ben uçmuyorum. Oğlum malsın sen ya.
Ya hadi korku haritası çekelim ya. Çok sıkıldım. Yasin. Hadi.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.